9. Sınıf Tarih Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 102 ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Tarih Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 1022. Tarih öncesi dönemde insanlar yaptıkları faaliyetleri ne tür yöntemlerle sonraki kuşaklara aktarmaya çalışmışlardır? Cevap: tarih öncesi devirde yazı icat edilmediğinden insanlar ne tür faaliyette bulunduklarını mağara duvarlarına ve kayalara çizdikleri resimlerle ifade etmişlerdir. Yaptıkları taş yapıtlar, heykeller onların sosyal ve kültürel hayatı hakkında bilgi vermektedir. Üçüncü verilen görsellerden hareketle prehistorik devir hakkında neler söyleyebilirsiniz? Cevap: verilen görsellerde tarih öncesi dönemlerde insanların hayatını sürdürdükleri alanlar bulunmaktadır. İnsanların hayatta hangi hayvanlarla etkileşim içerisinde oldukları anlatılmaktadır. Hayatları hakkında farklı çizim ve görseller aracılığıyla bize bilgi aktarımında bulunmuşlardır. 9. Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 102 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.